Şu Dior'un aşırı meşhur olan dudağınızı birbirine sürttüğünüzde parıltıları ortaya çıkan rujunu hepiniz illaki görmüşsünüzdür. Çünkü geçen yıldan beri inanılmaz viral. Ve Wet n Wild o rujlardan çıkarmış. Yani görür görmez inanılmaz merak ettim. Hemen aldım ve birlikte deneyelim. Ben kırmızı rengi daha kırmızı beklemiştim. Diğeri de açıkçası sitede resmen kahverengi gözüküyordu. Kahverengi zannettim. Bence herkes bu ürünü yılbaşı için almak isteyecektir. O yüzden en merak edilen rengi kırmızı olacak diye düşünüyorum. Size ilk olarak kırmızı rengi göstereceğim. Aplikatöre bakınca gördüğünüz gibi herhangi bir parıltı ya da sim gözükmüyor. Dudak kalemi uygulamadan uygulayacağım tabii ki. Şöyle bir renk arkadaşlar. Yani gerçekten yaldır yaldır bir kırmızı diyebilirim. Rujun ışıltısız hali bu şekilde. Açıkçası sanki yılbaşına oldukça uygun bir renk olmuş gibi. Belki daha koyu ten renklerinde biraz daha fosforlu durabilir. Ve şimdi tabii ki en eğlenceli kısma geldik. O hareketi yapıyoruz. Görüyor musunuz? <laughs> Oldukça ışıltılı ve çok minik parıltıları. Çok az miktarda iç kısımlardan açılma yaptı. Ama belki de o kısımlara birazcık fazla ürün uygulamış olabilirim. İçlerimi nasıl gösterdi acaba? İnşallah sarı göstermiyordur şu an. Elimde swatchladığımda şişede durduğundan daha koyu olmuştu. Bu renk şöyle bir renk arkadaşlar. Aslında keşke koyulaşmasa. Simleri olmadan bu rujun da duruşu bu şekilde. Bu arada mutlaka söylemiş olayım. Dudaklarınızı birbirine sürtmeden önce iyice kuruduğundan emin olun. Işıltıları çok iyi bence. Yani fiyatı diğer markanın resmen onda biri bu arada. İki rengini de sevdim. İki rengini de kesinlikle kullanırım. Bu kadar iyi beklemiyordum. Yorumlarınızı mutlaka merak ediyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.